Kurulduğu ilk Güzel Sanatlar Akademisi Cumhuriyet Kurumu olarak, Osmanlı Kurumu olarak da Sanayi Nefise. Ondan sonra 1880'ler galiba ilk kuruluşu. Bugün Fındıklı'daki şey. O binada biliyorsunuz zaten Meclis-i Mebusan 1876 yani. Eski Osmanlı dönemindeki meclis. Hayır, burada şu var. Şunu demek istiyorum aslında. Mesela Türkiye'nin kurucularının asker olması da bu açıdan tesadüf değil. Mustafa Kemal'in bir asker olması da tesadüf olmayabilir. Çünkü Türkiye'nin en kaliteli eğitim kurumları askeri kurumlar. Buradaki bütün entelijensiyanın, ressamın da, devlet kurtaranın da, filozofun da, işte aklınıza gelecek her türlü veterinerin veya en kaliteli veteriner veya mühendisin de asker kökenli olması bu ülkenin tarihsel tecrübesinin bir sonucu. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü en iyi eğitim kurumları askeriyeye nitelikli eleman yetiştirmek için öngörülmüş. Ama buradan varmak istediğim sonuç şu. Şimdi dolayısıyla Türkiye'deki değişim hep devletin etrafında dönüyor. Öyle diyelim. Ve dolayısıyla toplum, bunu söylemek için de hani nasıl diyeyim, Batı'nın ulus devletin arkasında sınıflar var dediğiniz zaman ne kadar Marksist olursanız, bence Marksist olmak gerekmez. Yani aklı başında herkes bunu, sınıf diye bir kavram var bugün. Yani anlatabiliyor muyum? Bunu söylemek için Marksist olmak gerekmez. Bunu Marx armağan etmiştir bu anlamıyla belki literatüre ama bunu söylemek için 2014'te Marksist olmak gerekmez. Şimdi tıpkı benim şimdi söyleyeceğimi söylemek için de liberal olmak gerekmediği gibi şunu diyeceğim. Türkiye'de siyasi olanın arkasında güçlü bir toplum, güçlü bir sosyoloji, güçlü bir toplumun aktör olması, eski deyimle fail yani. Faaliyetin faili olur. Değil mi? Buradaki toplumsal aktörlerin güçlü bir faaliyet içinde olmadan Türkiye'deki yani geç Osmanlı ve erken Cumhuriyet dönemindeki değişimler daha çok işte buna da ne diyoruz? Sivil, işte asker sivil bürokrasi diyoruz. Hatta bugün daha moda deyimle vesayet diyoruz, değil mi? Ondan sonra aslında nedir? Vesayet dediğimiz nedir aslında? Benim terminolojim içinde gazetelerde okuduğunuz vesayeti nasıl söyleyebiliriz? Nasıl cümle içinde kullanabiliriz? Aslında Marksist anlamda bir sınıfı olmayan Batı tecrübesine göre asker sivil bürokrasinin burjuvazi boşluğuna, çünkü ulus devletin arkasında Batı'da burjuvazi var, bizde burjuvazi yok. O boşluğu dolduran Gölge sınıf ya da kendini sınıf sanan ama aslında sınıf olmayan sınıf ya da <laughs> gene Marx'ın klasik şeyine bakarsak yanlış bilinçlenmiş bir sınıf. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu sınıfın kofluğunu son 10-15 yılda keşfettik. Ya da bu sınıfın sınıf olmadığını, sosyolojik bir sanıldığı kadar güçlü bir tabana sahip olmadığını tecrübe ettik. Ondan sonra işte vesayetin kapanması, vesayetin aşılması falan dediğimiz anlatılan hikayede doğru ya da yanlış. O ayrı bir tartışma konusu tabii. Biraz bu söylediğimiz öykünün şey olması. Anlatabiliyor muyum? Şimdi çok uzattım. Şeye gelelim işte klasik kanon meselesi, klasik meselesi, ulusal alegori meselesi, modernlik meselesi, modernlik modernleşme farkı ve Yahya Kemal ve Tanpınar'ın ürettiği metinler, edebiyat.
Hocam ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii tabii.
Ulus devlet dediniz. Devlet ulus diye de bir kavram var mı?
Tabii tabii. Ben Tanpınar kitabında öyle dedim. Yani Batı ulus devletse biz devlet ulusuz.
Yani biraz önce anlattıklarınız
Yani siyaset, sosyoloji çok güzel hatırlattınız. Ben unutmuştum. Yani siyaset ve sosyoloji arasındaki denge açısından bakarsak, ilişki, belirlenme, interaction açısından bakarsak Batı ulus devlettir. Yani toplum önce sonra siyaset.
devlet olur.
Dolayısıyla bizde devlet ulustur ya da ulus devleti tabii çok kaba, şimdi söyleyeceğim çok kaba bu hiçbir şey, yani siz hemen eleştirirseniz hak vereceğim. Dolayısıyla yani Batı'da ulus devleti inşa etmiştir. Biz de devlet ulus yapmıştır.
İnşa etmeye çalışın.
Evet, evet. Tabii dediğim gibi hiçbir zaman bu kadar basit değil ama göreli olarak evet, yani dolayısıyla şöyle diyelim, bugün Batı'nın olduğu halde, oluş halinde toplumun rolü bizim bugün olduğumuz halde toplumun rolünden daha düşüktür. Ve daha fazladır, pardon, bizimki daha düşüktür. Ders söyledim. Şimdi dolayısıyla modernlik, modernleşme, evet. Şimdi bu çerçevede baktığımızda aslında yani Namık Kemal, bırakın Tanpınar'ı, Yahya Kemal'i. Yani Tanpınar'ı, Yahya Kemal'i, Namık Kemal'den beri mi diyelim, Şinasi'den beri mi diyelim, daha eskisi kimse oradan mı diyelim? Aslında bütün batılılaşma eksenli Türk edebiyatı aslında bir ulusal alegori olarak değerlendirilebilir. Orhan Pamuk dahil. Orhan Pamuk'un bazı yapıtları dahil. Erken dönem yapıtları dahil. Mesela Cevdet Bey ve Oğulları dahil, Sessiz Ev dahil, Kar dahil. Ama mesela Kara Kitap ve şey belki değil. Ne diyeyim öteki?
Beyaz Kale.
Benim Adım Kırmızı.
Benim Adım Kırmızı biraz değil.
Beyaz Kale.
Beyaz Kale değil. Bir tane daha vardı. Kara Kitap şey yok.
Masumiyet Müzesi var.
Yeni Hayat. Öteki renk.
Yeni Hayat. Yeni Hayat'la Kara Kitabı biraz güçlü olarak ayırıyorum. Oğuz Atay dahil. Ama mesela Yusuf Atılgan değil.
Ondan sonra
Ulusal alegoriye dahil diyorsun.
evet, ikinci yeni değil belki ama Nazım Hikmet, Necip Fazıl kesinlikle dahil. Ondan sonra onu çeşitleyebiliriz. Garip bir, ikinci yeni dedik, birinci yeni dönerek, hani birinci yeni yok ama hani ikinci yeni adı konunca onlar da birinci yeni oldu ya. Ondan sonra garipler belki biraz dışında ama ana eksen bak Ahmet Mithatlar, işte Yakup Kadriler,
Attila İlhan.
Attila İlhanlar, Vedat Türkaliler kesin tabii, Halide Edipler, daha Meşrutiyet edebiyatına da gidelim yani işte Servet-i Fünunlar falan filan. Nedir bunların hepsinin ortalaması? Tabii burada da bir indirgeme yapıyoruz. Hiçbir tereddüt yok yani. Bu bir indirgemedir yani, peşinden söyleyelim. Nedir? Kardeşim Batı diye bir şey çıktı. İşte Eflatun Bey'le Ragıp Efendiler, işte Behruz Bey'in Araba Sevdası, hepsi aslında, ya da işte Fatih Harbiye, bugün hepsi dizi yapılan klasikler, Türk romanı klasikleri, Peyami Sefa falan. Şimdi bütün bunlar aslında işte bunların ana ekseni nedir? Tanpınar, Yahya Kemal dahil bugünkü konumuz. Sonuçta bunu nasıl şey deriz? Batılılaşma meselesi, Doğu-Batı meselesi, evrensel yerel meselesi, yerlilik, evrensellik. Doğulu muyuz, batılı mıyız? Şimdi huzur mesela. Tamam işte. Huzur budur yani. Yani hadi Huzur'un son kitabı olduğu üçleme. Mahur Beste, sahnenin dışındakiler, huzur. Tamamen budur. Yani bütün işte oturuyorlar, rakıyı açıp neyi konuşuyorlar? Şeyle, Mümtaz ile şey. İşte mesela Mümtaz Tanpınar'ın kendisi. Amcasının olan şey İhsan Yahya Kemal mesela. Hatta biraz abartalım. Suat kim? Yani bu tür yorumlar var. Türk Edebiyatı eleştirisi yorumları. O da Necip Fazıl belki. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra dolayısıyla neyi tartışıyorlar bunlar? Aslında bunu tartışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani huzur burada aslında çok sembolik bir ulusal alegori anlatısı olarak değerlendiriyor. İşte mesela şimdi hani öyle gibi gözükmez belki ama yaban. Yaban. Çok dominant bir ulusal alegori motifidir işte. Yani işte batılılaşmış aydın köyle nasıl buluşuyor, buluşamıyor. İşte onları hayvan yerine koyuyor değil mi? Yani romanı okursanız hayvanla eşitliyor. Ondan sonra hayvanları tercih ettiği anlar var. Kitabın içinde yazarın muhatap olduğu köylülere karşı hayvanları tercih etti. Hayvanlar kadar medeni bulmadığı yerler var falan. Şimdi dolayısıyla şimdi bu açıdan baktığımızda evet, Böyle bir nasıl diyelim? Şimdi bu nereden kaynaklanıyor o zaman? Şimdi hipotetik olarak kabul edelim. Tabii her türlü eleştiriye açıktır bu. Diyelim ki ya, Tanpınar edebiyatı bir ulusal alegoridir. Peki Tanpınar edebiyatının ulusal alegori olmasının arkasındaki bugüne, şu ana kadar bugün konuştuğumuz meselelerden yola çıkarak bunu nasıl bir kozaliteye bağlayabiliriz? Nasıl bir gerekçelendirme? Çünkü Türkiye'nin kanonları yok. Türkiye'nin klasiği yok. Tanpınar'ın kendi sözüyle 3 kuşak üst üste okuduğumuz 5 kitap yoktur. Şimdi dolayısıyla bu adam ana problematiği tek başına, yani şunu demek istiyorum, güçlü genetik kanonları olmayan toplumlar da her kuşakta Amerika'yı yeniden keşfetmek gerekir. Ana problematiği yeniden yeniden kurmak gerekir. Yani Tanpınar bir kere kurmuş, yetmemiş. Oğuz Atay tutunamayanlar da, bakın Huzur tutunamayanlar Cevdet Beyoğulları Sessiz Ev. Bunların hepsi aynı kitap. Yani şimdi Türkçe hiç bilmeyen bu kitabın hepsini 5 kitap İngilizceye çevirin. Bu yazarları ve Türkçeyi hiç bilmeyen bir yazarı okutun. Amerika'da, İngiltere'de. Ortalama üzeri bir uzman. Ve deyin ki bunların hepsi aynı yazar tarafından yazılmış. Mümkün değil demeyebilir. Anlatabiliyor muyum? Çünkü yani sonuçta hep dönüp dönüp aynı hikaye işte. Yani biz kendi olmak, işte batılı olmak, yerli olmak, işte Dede Efendi mi dinleyelim, Mozart mı dinleyelim, işte falan filan yani, anlatabiliyor muyum işte. Şimdi dolayısıyla bunun nedeni aslında, evet yani Batı'yı Batı yapan o zaman, Batı niye ulusal alegori değil? Ha, oraya dönelim değil mi? Yani ulusal alegori kavramı Batı içinde Batı dışını nitelemek için kullanışlı bir kavram olarak ortaya çıkıyor. Ama Batı'yı tanımlamıyor. Batı kendi edebiyatını, James'ın Batı edebiyatını ulusal alegori olarak yani tanımlamıyor. Çünkü Fransız romancıları hepsi aynı hikayeyi anlatmıyor. Ya da İngiliz şairleri hep aynı dertlerden muzdarip değil. Anlatabiliyor muyum?
Ama Almanlar öyle.
Ha, ondan sonra belki şimdi doğru, mesela şöyle bir ek yapayım, evet. Mesela demin söyledim ya, modernlik ve modernleşme arasında kronolojik bir mesafe değil, niteliksel bir mesafe vardır. Dolayısıyla Türkiye ve Rusya'nın öyküsü bir gecikmiş modernlik öyküsü değildir. Dedim ya. Mesela Almanya tecrübesini belki bu çerçevede bir geç modernlik. Mesela Alman Rönesansı 1800'lerin başı. Schleiermacher, Platon çeviriyor.
Mesela yani Rönesans ne? Yunan'ın yaşayan dili, Yunanca'nın, Yunan klasiklerinin müktesebata alınması. Bu Almanca'da 1800'lerin başı, Kant sonrası Hegel öncesi romantik dönem. Hepsi Yunan hayranı biliyorsunuz. Yani dolayısıyla Yunan hayranlığının Alman düşüncesinde ve edebiyatında 19. çıkması bir gecikmişlik ifadesidir. Çünkü o çok daha önce halledilmiştir Fransa'da. Yani Nietzsche ve Heidegger'in bu kadar Yunancı olması aslında bir tür ulus devlet işte 1789-1871 şu bile yani her şeyi açıklamaz diyebilirsiniz ama ben de derim ki o zaman birçok şeyi açıklar, anlaşamayız yani. Bu kadar da anlaşmayalım. Anlatabiliyor muyum? Yani neredeyse bir yüzyıl. Dolayısıyla bir kültürel mesafeyi de oluşturuyor bu. Evet, Almanya gecikmiş bir modernlik tecrübesidir ve Almanya'nın işte Birinci Dünya Savaşı'nda yaşadığı tecrübe bile biraz, tabii başka bir konu gireyim bari. Yani faşizm tecrübesi aslında bu gecikmişlikle bir ilişkisi vardır.
Onu çok duydum.
Evet, yani mesela şöyle bir rakam vereyim size, çok net. Benjamin çalışırken Alman tarihi okumalarımdan 1900 yılında Almanya'nın sanayi üretimi İngiltere'nin yarısı kadar. 1914'te Birinci Dünya Savaşı başladığında, yani 15-14 yıl sonra Almanya'nın sanayi üretimi Almanya artı Fransa'nın üstünde. Yani bu kadar hızlı bir dönüşümün mutlaka sosyolojik maliyetleri ıvır zıvır işte yani o 30'lara kadar bazı şeyleri açıklayabilir. Şimdi Almanya şey diyelim, Batı bir ulusal alegori değildir. Çünkü klasikleri ne referansla sürekli kendini yeniden üretebilir. Ondan sonra dolayısıyla Batılı yazarın düzenli ve sürekli olarak katledeceği bir babası vardır. Öyle diyelim. Batı dışı tecrübe ise ben öyle diyorum biraz erken baba kaybı. Baba yok. Yani ergenlikte baba yok. Katledeceğiniz bir baba yok. Mücadele edeceğiniz, model alacağınız, onun gibi olmak isteyeceğiniz veya lanet olsun onu öldürmek isteyeceğiniz, yok etmek isteyeceğiniz baba figürü yok. Dolayısıyla bütün malzemeyi kendiniz, yani unu da, yağı da, şekeri de, her şeyi kendiniz yapmak zorundasınız. Ve dolayısıyla ve bu kuşaklar arasında bir organik bağ da yok. Elbette şöyle diyebiliriz, yani Orhan Pamuk kendisi de bunu söylüyor elbette defalarca. Benim edebiyatım üzerinde Tanpınar'ın etkisi, gölgesi çok güçlüdür diye her zaman söyler ondan sonra. Ama bu şey değildir Türkiye edebiyatında. Kural değildir.
Batı edebiyatında kuraldır bu. Etkilenme. Harold Bloom'un bir başka önemli kitabı, o daha önce yayınlandı Türkçe'de. İngilizcesi yazılımı da daha önce. Diğer önemli bir kitabının adı Etkilenme Endişesi. Ondan sonra Türkiye'de Türk edebiyatında güçlü bir etkilenme endişesi yoktur mesela bu manada söylersek. Yani kuşaklar birbirini etkileyemezler. Çünkü herkes dediğim gibi Amerika'yı tek başına ve yeniden keşfetmek zorundadır. Şimdi Tanpınar'ın aslında bütün edebiyatının kısırlığı aslında biraz buradan bence kaynaklanır. Kendi günlüklerine bakarsanız orada da bunu bu kelimeyle söylemez belki ama bunu çok net olarak görürsünüz. Yani hep dolayısıyla nasıl diyelim, hep şöyle bir açmaz ben okurken hatırlıyorum. Yani şimdi şunu düşünün mesela, bir yazar düşünün, hem Goethe hem Hölderlin hem Celan. Ya da felsefi anlamda söylersek mesela hem